İncit'in lezzet saçanla rızık tufanına hoş geldiniz. Bugün menümüzde yedikçe ağzınızda dağılan, köfür köfür kabaran bir turşuhano kek var efendim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: bir adet etine dolgun yağlı bir kedi. Evet, bu sizsiniz. Der un, iki yumurta, biraz kabartma tozu ve ben kendiminkini kakaolu yapacağım için birazcık kakaolu.
Birazcık unumuzu ekliyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. Pıçık pıçık. Evet, yumurtamızı da kırdıktan sonra birazcık karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz birazcık. Şu şekilde karıştıralım. Şöyle karıştıralım biraz.
İçerisine kakao
ekleyeceğim. Biraz daha karıştırıyoruz. Ardından kedili kekimizi pişmesi için yolluyoruz. Psst. Pup pup pup.
Evet, şu an kekimiz pişmiş ve şuna bakar mısınız? Ne kadar dabarmış. Nasıl kabarmış kekimiz. Hmm, şöyle bir koklayalım.
Aman tanrım, hayatımda duyduğum en güzel koku bu. Bu hayatımda duyduğum en lezzetli koku.
Hmm,
harika. Turşuhan kekleri. Bu lezzete asla hayır diyemiyorum ya. Şuna bakar mısınız?